Ekonomi gibi Almanya bizi kıskanıyor. Sokak röportajlarının meşhur sözleri. Bir de o röportajların meşhur bir dayısı vardır. Gençlere telefonunu çıkarmasını söyler ve bazıları tuşlu telefon çıkarır. Bir de Almanya'da her şeyin ucuz olduğunu söylerler. Arkadaşlar, enflasyon her yerde var. Ayrıca Türkiye'de euro kazanınca TL olarak harcıyoruz ve bize büyük para olarak geliyor. Tamam, belki bizde asgari ücret 17.000 lirayken onlarda asgari ücret 45.000 lira olabilir. Ancak yine de Almanya'da euro kazanınca yine euro olarak harcıyorlar. Yani katlanmıyor. Yani nereye giderseniz gidin kişisel ekonominiz olmadığı sürece enflasyonla mücadele edersiniz. Bu açıdan gurbetçilere zengin muamelesi yapmayı bırakın artık. Evet, Almanya bizi kıskanıyor. Bu bir gerçek. Ekonomimiz mükemmel olduğu için mi? Tabii ki hayır. Tarihimiz mükemmel olduğu için. Eğer ataların senin gibi şikayet edip yerinde dursaydı Alman seni kıskanmayacaktı. Fakat senin ecdadın yaz, kış, fırtına, soğuk, çöl, sıcak dinlemeden Alman sınırına dayandı ve Alman ordularına kök söktürdü.